Sordum çiftlik sahibine, dedi ki babamdan kaldı. Sordum çiftlik sahibine, dedi ki babamdan kaldı. O da sordu babasına, dedi ki babamdan kaldı. O da sordu babasına, dedi ki babamdan kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Sordum hamalın halini, dedi ki babamdan kaldı. Sordum hamalın halini, dedi ki babamdan kaldı. Dedim sırtındaki semer, dedi ki babamdan kaldı. Dedim sırtındaki semer, dedi ki dedemden kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Dedim ki sen Tanrı mısın? Dedi haşa ben bir kulum. Dedim ki sen Tanrı mısın? Dedi haşa ben bir kulum. Dedim bu haydutluk nedir? Dedi ki babamdan kaldı. Dedim bu hayvanlık nedir? Dedi ki babamdan kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Dedim bir gün hesap sorar, bu millet hakkını arar. Dedim bir gün hesap sorar, bu millet hakkını arar. Sahtekarlık neye yarar? Dedi ki babamdan kaldı. Yalancılık neye yarar? Dedi ki babamdan kaldı. Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı da kime kaldı? Kaldı kaldı dünya kaldı, kaldı Süleyman'a kaldı.